Sigortam Jet.
Merhabalar, Sigortam Jet olarak bugün sosyal güvenlik uzmanı Ali Tezel'le birlikteyiz. Ali Bey, nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ederim Gamze. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Size bir takım sorularımız olacak. Seyircilerimizin merak ettiği şeyler var sigortayla ilgili. İlk olarak tamamlayıcı sağlık sigortası ile ilgili bir sorum olacak. Tamamlayıcı sağlık sigortasının amacı ve kapsamı acaba neler? Bizi biraz bilgilendirir misiniz?
Tabii. 1 Ekim 2008 günü 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu ile birlikte kısa adı GSS olan Genel Sağlık Sigortası da uygulamaya geçti. Bu uygulamayla beraber vatandaşlarımızın özel hastaneye veya vakıf üniversite hastanelerine gitme hakkı da ortaya çıktı. Fakat şöyle bir husus vardı. Özel hastaneye gittiğimizde veya vakıf üniversite hastanesine gittiğimizde bir ilave ücret ödemek zorunluluğumuz var. Mesela dahiliye polikliniğine gidersek 30 TL Sosyal Güvenlik Kurumu bizim adımıza o hastaneye verir. O hastanede bunun iki katı kadar, yani 60 TL bizden ilave ücret isteme hakkına sahiptir. Tıpkı muayenede olduğu gibi diğer tedavilerde, ameliyatta, operasyonlarda da aynı şekilde. Mesela bir apandisit ameliyatı için Sosyal Güvenlik Kurumu o hastaneye 600 TL veriyorsa o hastanenin de bizden iki katı olan 1200 TL ilave ücret isteme hakkı var. İşte bu ilave ücretten kurtulmak istiyorsak tamamlayıcı sağlık sigortası yaptırmak zorundayız. Tamamlayıcı sağlık sigortası yaptırdığımızda artık hastanelere ilave ücret ödemiyoruz. Bu anlamda özel hastaneye gitmek düşünenler varsa, ileride çok masraf tedavi olurum, ilave ücretler çok ağır gelir diye düşünüyorsa tamamlayıcı sağlık sigortası yaptırmasını kendilerine tavsiye ederiz.
Peki bunun özel sağlık sigortasıyla farkları neler?
İkisi de aslında zorunlu değil. Ama tamamlayıcı sağlık sigortası yaptırdığımızda hangi sigorta şirketinden poliçe satın almışsak, o poliçeyi satın aldığımız şirket hangi hastanelerle ilave ücret konusunda anlaşmışsa oralara gidebiliriz. Özel sağlıkta ise tüm hastanelere gidebiliriz. Fiyat olarak da tamamlayıcı sağlık sigortası özel sağlık sigortası fiyatının 1/4'ü kadardır. Daha ucuzdur. Bu anlamda özel sağlık sigortası yerine tamamlayıcı sağlık sigortası yapması daha uygundur ücret olarak.
Katılım payı ödeniyor mu peki?
Tabii katılım payı ödeniyor. Katılım payından kurtulma şansımız yok. Ama çok yüksek rakamlar değil katılım payı. Özel hastaneye gittiğimizde 15 TL, kamu hastanelerine gittiğimizde 8 TL katılım payı ödüyoruz. Halk arasındaki bunun adı muayene parasıdır. Özel hastaneye gittiğimizde, vakıf üniversitesine gittiğimizde 15 TL muayene ücreti alırlar. Kamu hastanelerine gittiğimizde 8 TL muayene ücreti alırlar.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sigortam Jet.